Team'i topla.
Tamam.
Fall Guy 61.5 ekibini.
Tamam, hemen arıyorum.
Tamam. Bir bunu alo ki bu ne? Bu ne? Hop. Ananı. Heh, tamam. Bu arada yakın zamanda Fall Guys ekibine ekiplerin vazgeçilmez ismi Mehmet İmir'i de transfer edeceğiz. Buradan duyurusunu yapmış olalım arkadaşlar.
Selam dostlar, ufak bir çekiliş yapmak istiyorum. Xquint adlı kanala gelip abone olup buradan son videosuna gelip arkadaşlar son videosuna like atmayı ve yorumlara hashtag çek katılıyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arkadaş bir adet Discord'da nitro çekilişi yapıyor. 2 adet elmas premium çekilişi yapıyor arkadaşlar. Ve tam tamına 3 adet de Craft Rise'da MVP çekilişi yapıyor. Yani çok güzel bir çekiliş arkadaşlar bu.
Oğlum bu gerçek mi troll mü? Ben anlamadım ki. Bunu gülelim diye mi koymuş yoksa bu gerçekten...
Troll bu ya bence. Çünkü bu Neolak'in sahibi bana yazmıştı ve kadın olduğunu iddia etmişti.
Allah Allah.
Hı hı.
Evet, M. Taha Batuk kademe 1 ile 11. ayını kutlamış. Selamlar, iyi yayınlar demiş. Hoş geldin Taha Batuk. Çok teşekkürler. Bu arada bu kanala ne oldu ya? Biz yayını açalı 14 dakika olmuş. Normalde yayını açardık. Bir hype train tamamlardık. Öyle başlardık yayına falan. Taha Batuk 11. ayını yeniledi. Bildirimi hariç Streamlabs. Maşallah tam takır kuru bakır. Eyvallah be chat. Sub sayımız da 560. Eyvallah chat.
Bu kanala gelip abone olup yani hashtag
Hayır, tatile gittim diye mi oldu yani bunlar? Geçti o günler. Vay be. Dolar 7 oldu. Doğru. Doğru. Siz de haklısınız. Bir şey diyemiyorum. Artık September'da o zaman görüşelim ya.
katılıyorum yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Bir de arkadaşın Discord sunucusu var. Onunla gelmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Ben kaçtım. Bay bay.
Ya ne dolar 7 oldu AQ? Sanki ben tatile gitmeden önce dolar 5'ti amına koyayım. Yine 6-8'di zaten. Efe abi video paylaşımında son videoya bakar mısın? Tepki ve ceza. Bakacağım kanka.
İkiz çocuğumuz olursa tekini satarım amık. Aynısından var zaten, fazla masrafa gerek yok. Evlenince ben.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Efe,
Efendim.
Emre gelecek oyuna da Anıl yok. Anıl'ın yerine gelmek isteyen biri varsa onu alabiliriz. Ya da ben başkasını bulabilirim.
Tamam sen bir konuş işte sağıyla solla, bizim çocuklardan kim müsaitse alırsın.
Okey, tamamdır.
Yeah baby. Oh shit! Şu canı kurtarır mısın? Merhaba, ben Can. Beni kurtarır mısınız lütfen?
Bu can kurtaran şakası mıydı?
Evet.
Oh bebeğim.
Şu çocukların geç ağlamasına hastayım ya. Sonradan ayıkıyorlar ya canlarının acıdığını.
Çok tatlılar.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Her şeyin küçülmüş.
O ne lan?
Hafta sonu gidelim de sana bir şeyler alalım.
Tamam, el ele gidelim ama babam da gelsin.
O ne oğlum? Ya ben bu seride hep çok sinirleniyorum videoların birbiriyle alakasızlığına veya videoların genel alakasızlığına. Niye öyle oluyor? Bir nedeni mi var?
Bilmiyorum.
Oo kardeşim façasına.
Ne oluyor lan?
Aa, çok iğrenç.
Paint one side pink, then the other blue. Shade them together. Spray paint a yellow circle on the pink side. Then you're going to grab your white and do the same. Now add some face features on the moon, then do the same with the sun. Now add some clouds and some stars. Now grab a skinny long brush and outline. Add some more faces to some of the clouds. Grab your Posca markers and make some little designs or add some dots to flow with the stars. Now flick that wrist for them lashes. All done.
Vay amına koyayım.
Now flick that wrist for them lashes. All done.
Oha çok güzel oldu lan.
Yetenek.
Vallahi. Yetenek bambaşka bir şey abi. Ben hayatım boyunca benim hiç resime yeteneğim olmadı mesela. Hiç yapamadım şu resim işini.
Ne yeteneğin olsun isterdin?
Neye yeteneğim olsun isterdim. Mesela bir enstrüman çalıyor olabilmek isterdim.
Evet.
Ama hayır, hiç
Ha, öğren kanka.
Ama bu bir tık
başlamadım. Ben ona genç yaşta başlanmadım. Gerçi hiçbir şeyin yaşı yok tabi de. Şu anda vaktim olmuyor açıkçası ama isterdim yani bir enstrüman çalmak. Win mi dedi biri?
o bir tık öğrenilen bir şey ya hani.
Ya Emre, win desek seni mi çağırdık abi? Şaka yaptım. Şey, sen ne düşünüyorsun mesela? Sen ne yeteneğin olsun isterdin?
Ben sesim güzel olsun isterdim ya. Gerçekten güzel söyleyebilmek isterdim.
Aa, onu ben de çok isterdim. Ben ama nasıl güzel ses isterdim biliyor musun? Yanık. Böyle uzun hava falan çekebileyim isterdim mesela.
Oha.
Niye oha?
Valla on numara çar olur.
Yani bir an ne bileyim <laughs> olmadı.
Allah Allah ya.
Bağdaştıramadım.
Gerçekten hayatımda daha savage bir topluluk görmedim. Emre, bir şey söyleyeceğim. Yayınlarda böyle çok terbiyeli, saygılı falan. Bu chat'teki halin ne senin abi? Ne bu yani ya? Böyle bir saygısızlık var mı chat?
İki tane daha görevlisi var.
Şu adamın ne kadar bozduğunun farkında mısınız? Umarım herkes görüyordur yani. Çirkinlik başka bir şey değil. Çirkinlikten başka bir şey değil.
Winx.
Winx.
Win.
Miusa.
Winx.
Çok iyi.
Win.
Miusa, halaybaşı perisi.
Nasıl yani ya?
Allah'ın belaları ya.
On numara ortam.
<gasps>
<laughs> Betül Yavuz kademe 1 ile 12. ayını kutluyor. Nice 12 aylar falan filan demiş. Betüş, 1. yılın kutlu olsun. Nice güzel yılların olsun. Çok teşekkür ederim. İyi ki bizimlesin. İyi ki chatimizin vazgeçilmez bir parçasısın. Çok seviliyorsun. E hadi. Tamam, koştu anladık. Güldük. Ananı sikerim.
Carlos.
Whoa, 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 whoa.
Unexpected item in bagging area. Remove this item before continuing.
Ben videoyu takip edemiyorum bu arada ne olduğuna dair. Ne oluyor lan videoda? Cat özel harecat. Kademe 1 ile abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Eyvallah.
This can now be played
Like you cut, G. Abi soğuktur şimdi biliyor musun? Vallahi. Ya bu amına kodumun videosunda niye komik bir şey yok? Aa, Next Big Thing Prime ile 3. ayını kutladı. 3. ayın kutlu olsun Next Big Thing. Nice güzel aylarına Hype Train geldi. Uzun zamandır Efe Uygaç kanalında görülmeyen bir şey arkadaşlar, Hype Train geldi.
Happy birthday baby.
Happy birthday baby. İkinci durakta gider bu tren, ben sana söyleyeyim onu.
Bence tutarlar ya.
Yok be. Güzel shop abi.
Period. 5 seconds.
Ne oluyor? Betül Yavuz, Zeynep the Betül Yavuz. <laughs> Betül Yavuz Zeynep the Creator'a 3.
<chuckles>
ayını hediye etmiş. Zeynep 3. ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına Betül, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi bu ne ola ki vallahi yarrağı yemiş. Böyle bir video var mı ya?
Bozdu bozdu.
Vallahi bozdu ya. Bu ne kadar kötü bir video ya. Hiçbir videonun birbiriyle alakası yok. Komik de değil.